Ekonomiden tekrar bir siyasete dönelim. Bizim bildiğimiz Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Devlet Bahçeli'nin de söylediği seçim normal tarih 2023 Haziran. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğrudur.
Ancak muhalefet ısrarla erken seçime gidilmesi gerektiğini, bu şartların oluştuğunu, vatandaşın seçim istediğini. Gündemde erken seçim var mı? Olacak mı?
Yok, kesinlikle yok. Şöyle, biliyorsunuz 2002'den bugüne kadar bizim bir erken seçim yapmadık. İşte bir geçen 24 Haziran'da Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçince seçim bir 7-8 ay geriye alındı. Bir kere tabi muhalefet partileri tabanlarını ve teşkilatlarını canlı diri tutmak için hep erken seçimi gündeme getirirler. Ki erken seçim yapacak bir ortam yok. Bir kere şu pandemiden dolayı yani küresel manada ekonomide ciddi sıkıntılar var. Yani bu Avrupa'da var, Amerika'da var, Asya'da var, elbette Türkiye'de de var.
Tüm dünyada.
Kimse yok demiyor. Yani bu olağanüstü gelişen bir hadise.
Tüm dünyada var.
Ki geçen ben Ekonomi Bakanı'yla yaptığımız bir toplantıda şunu orada vakıf oldum. Dedikleri şu: 2021 yılı bir toparlama süreci olacak. İnşallah şu kısıtlamalar bir iki ay içerisinde de bir istenen hedefe ulaşırsa biraz ekonominin çarkı, tamam ihracat üzerine ciddi artış var.
İnşallah.
Büyümeler çok yüksek oranda %6'larda ama bu özellikle bazı kesimlerde işte servis kısmında, kafe, restoran, diğer üretim alanlarında bir sıkıntı var. Eğitim kesiminde var. İnşallah bu sene orayı toparlamayı düşünüyoruz. Gelecek sene yatırımları, mevcut eden yatırımların tamamını bitirip 2023'te de seçime gideceğiz. Bir kere erken seçim olması için hiçbir gerekçe yok. Yeni Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde yani erken seçim gerektirecek bir sistem yok. Ha, şunu yaparsınız, yeterli çoğunluğunuz olmaz, çoğunluk yok, seçim edersiniz ki bugün Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakımız güçlü bir şekilde devam ediyor. Hiçbir sorun yok, Allah'a şükür olsun. Çoğunluğumuz da var. Yani erken seçim yapmak için bir gerekçemiz yok. Bir kere seçim 2023'te herkes ona göre çalışmalar yapsın.
Ona göre
Çünkü ben yatırımları takip ettiğim için planlamayı görüyorum ona göre. Ama muhalefet teşkilatı biraz canlı diri tutmak için biliyorsunuz bazı siyasi partiler ciddi sıkıntılar var. İkinci, üçüncü, dördüncü partiler çıkıyor. Bunu gündemde tutacaklar ama vatandaşımız şunu bilsin, bir erken genel seçim yok.
vaktimiz tabii ilerliyor ancak siyaseti yelpaze olarak tabir edersek sağ tarafta, yani Cumhur İttifakı tarafında AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu tarafta AK Parti içerisinde daha önce siyaset yapmış Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan ayrılarak parti kurdular. Millet İttifakı tarafında da Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Mustafa Sarıgül parti kurdu. Şimdi de 3 milletvekili ayrıldığına göre artık kurulması kesin gibi Muharrem İnce'nin partisi kurulacak.
Onlardan parti.
Sizce yelpazenin sağındaki bölünme ve solundaki bölünme nasıl etkiler sağa ve sola?
Ya ben ciddi manada etkileyeceği kanaatinde değilim. Yani bu tabii biraz Muharrem İnce son anketlere baktım.
İki tarafı da mı öyle?
Bir güçlü gözüküyor. Ama ileriki aşamada ne olur onu bilemiyoruz. Yani bazen ilk çıkışlar güçlü olur ama ileride bilemiyoruz. İşte sağ cenahtan daha önce bizde siyaset yapmış olan kişilerin baktığımızda işte %1, 1,5, diğeri 2, 2,5. Bunlar AK Parti'den pek giden oylar değil. Biz diğer anketlere de görüyoruz. Daha çok diğer partilerden ama güçlü gözüksün diye. Bak orada şu dikkatimi çekti. İşte yeni kurulan partinin biri işte ekonomide başarılı gibi hep anlatılıyor ilgili kişi. Kurulan parti genel başkanı.